Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doğan, bugün sizinle şöyle Clash of Clans'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi değiştirmiştim ve size Clash of Clans'ın serisi bitmiştir dedim. Aslında şeyin serisini bitirdim. Adı neydi lan? Nebulos. Clash of Clans'ı da bitirebilirdim. Vazgeçtim. Şimdi arkadaşlar bu 8. level, iki daha yükseltebilirim ama bugün şeyi yapmamız lazım. 5. seviye köy binasını güçlendirmemiz lazım. Onun için güzel bir saldırı yöntemi bulacağız. 4 okçu, güzel bir para olsun. İksirimiz var zaten. Mesela bu 16.000 para. Değer yani bence bu köy. Şimdi köye şöyle saldıralım. Şurada şu varmış. Şuna saldır. Bırakacağım biraz şuna. Şuraya da biraz bırakacağım. Şuraya da biraz bırakacağım. Şuraya da biraz bırakacağım. Şimdi şöyle dalacağım. 5 okçuyla. Tabii öleceğim biliyorum. Bu için şöyle şuraya bir tane. Aa, oradan etkileyemez o. He, nasıl etkiler o? Abi 12 kupa gitti. 150'sini alamadık. 2 kupa gitti. Lanet girsin. Adamlar oradakilerini hallettiler mi lan? Evet. Üçe gitti yemin ediyorum ya. Hadi oğlum. Ya bırak alsın ya. Şimdi bu tek başına bir şey yapabilecek. Ona git. Kaç. Öldürdü ya. Hem de tek vuruşta öldü. Lanet gitsin. Abi ya. Onun için şöyle sevmiyorum balonları. Ben kendi taktiğimi yayın yapacağım ya. Lanet girdi ya. Şöyle.
Tabii şundan evet. Arkadaşlar bu olunca ben sizi yine başlatacağım. Evet arkadaşlar geri döndüm. Oldu. Şimdi şöyle gidelim. Şuna saldıralım. Şöyle. Ana geliyor. Sıçtık. Sessiz okçularla yenelim. Oğlum havanı sıçıyor. Tak tak tak. Sen de şöyle kudurat ya. 17 okçulukta desteğe gelir. Arkadaşlar sesini kısayım 2 dakika süper. Saldır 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 saldır. İleri çık. İleri. Yok edebilirsiniz askerler. Ananı satayım. Dur en azından %50'sini bile alamayız. Saldırımızla. Böyle giderse alamayız. %34. %38. %41. Hadi oğlum. İyi. %45. Hadi onu alın. Onu alın. Oğlum ona gitmeyecektin sen. Hayır girsin. Aa, 16 eksi kupa. Neyse aldı ben bunu 800 yaparım video dışı. Bugün yapamadık 108'i. Bari şöyle 28.000 vereceğim. 28.000 vereceğim. Şunlar yükselsin. Diğer bölüm artık. Elde 150.000 lira yapmış ve belediye binası yükselmiş olacak. Yani yükselecek. Çünkü yükselmesi 2 gün sürecek. Neyse arkadaşlar ben de şimdilik bu kadar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.